Hoş geldin minik kuş.
Sedyeyle çıkaralım.
Hemşire hanım gerek yok, ben iyiyim.
Ama komiser bey.
Hemşire hanım siz geçin yatağını serumunu falan ayarlayın, ben getiririm onu.
Yavaş.
Gel birader. Yavaş, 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 yavaş.
Hadi.
Bir dakika. Sen Taci'nin gönderdiği ödeme emirlerini niye okumadan etmeden imzalıyorsun?
Ne yapayım Kara? Kara Bey'in haberi var dedi, Lara Hanım imzalasın dedi.
Ha sen de bunu yedin yani. Sen de bunu yedin yani. Saf mısın sen ya?
Kara.
Ya bir dakika Barbar ya. Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Nasıl düşünmezsin? Nasıl imzalarsın ya? Kafan nerede senin ya?
Kafam nerede mi? Ya ben Barbara bir şey olacak diye uyku uyumadım be günlerce. Akıl mı kalmıştı?
Şş. Gülayşem tamam. Tamam. Lan bana bak. Bir daha bu kıza sesini yükseltirsen senin aklını alırım ha.
Tamam, tamam özür dilerim tamam. Şş, Gülayşe. Tamam hadi vur bir tane hadi ödeşelim hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi Barış. Hadi.
Hadi gel hadi. Hadi küsme bana hadi.
Tamam ya. Üf, borcum olsun. Başka zaman vururuz. E ne olacak şimdi peki?
Vallahi ne olacak bilmiyorum. Bir ekip kurduk biz şirkette. Ama Taci kayıp. Polis peşinde. Suna Hanım ekibin başında duruyor. Olayın vehameti yarın belli olacak.
Allah'ım yarabbim. Gel Çatal gel gel. Gel gel gel.
Ya niye getirdin beni buraya ya? Benim oğlum hastanede, beni geri götür.
Ha geldi seninki.
Ya senin oğlun burada diyorum Allah Allah.
Ya yalan söyleme bana ya. Benim oğlum hastanede, beni niye getirdin buraya? Geri götür beni.
Ya ben sana niye yalan söyleyeyim? Al bak al bak. Bak orada duruyor işte oğlum. Al kendi gözlerinle gör.
Yavaş.
Abi büyük şok olacaklar ha.
Sen ne diyorsun ya? Hele Gülayşe'nin aklı uçacak.
Barbar gel sırtını yasla canım.
Uzat ayaklarını uzat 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 uzat. Agacığım uzat ayaklarını. Oh. Oh sarım benim tosunum. Uzat uzat. Ayaklarını uzat bakayım. Uzat ayaklarını.
Cemal tut bakayım şunu oğlum.
İyiyim ben iyiyim. Oğlum iyiyim ben, bırakın beni.
Sırtını ağrıyacak gel.
İyiyim.
Tut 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 aç.
Üşümüyorum, Üşümüyorum ben ya.
Aferin. Ört bakayım. Kızım sen de onu ver be.
Abim çorbana limon sıkayım mı?
Aç değilim, istemiyorum.
Tamam
Nasıl aç değilim ya? Bir iki lokma bir şey iç, çorba sıcacık işte.
Ben aç değilim, sağ ol.
Çorbadan iç, için ısınsın çocuğum.
Ya tamam. Yeter. Yeter ya. İyiyim ben. Allah Allah. Çıldırtmayın beni ya. Gülayşem iyiyim.
Tamam.
Abicim aç değilim. Hacer ağam üşümüyorum. Sen de çekil lan ayağımın ucundan. Hemşire hanım, serum falan istemiyorum. Ben hasta değilim, teşekkür ederim. Bak böyle devam ederseniz çıktığım komaya geri döneceğim ha.
Ay erkek be, kükredi aslan.
Sus lan sen de.
Aman oğlum aman. Bir daha komaya falan girme bak. Biz sonra çok ağlıyoruz ha. Öyle değil mi gelinim?
Doğru. Öyle.
Artık ağlamak yok.
Aa.
Çünkü düğünümüz var.
Ne? Nasıl yani?
Abim, biliyoruz dolandırılma işi çok üzücü ama Barbar uyanınca davulu zurnada düğün yaparız demiştik. Sözümüzü tutalım değil mi?
Evet hanımlar sizler bizim oraya kına gecesine, erkekler de burada bekarlar veda eğlencesine. An itibariyle düğünümüz başlamıştır.
Yavaş oğlum lan yavaş.
Hey.
Oğlum siz hasta mısınız lan? Rahat durun ya.
Hadi o zaman.
Gülayşe geliyor, çaktırma bir şey.
Barbar.
Güzelim.
Sen niye kalkıp çıktın yataktan?
Öyle bir hava alalım dedik ya.
Hı hı, hava alalım dedik.
Başka kötü haberler mi var şirketten? Ha? Kara?
Yok yani bir şey yok, kötü haber falan, sıkıntı yok.
Yani mülkü satar, çalışanların paralarını öderiz değil mi?
Aynen öyle güzelim. Aynen öyle. Hem Ali ile Mercan'ın düğünü var bugün. Boşuna canımızı sıkmayalım değil mi?
Tabii canım.
Aynen. Bu, bu arada Mercan ablam geldi, yukarıda hazırlanıyor. Bizimkiler de davulla zurnayla geliyorlarmış.
İyi tamam, ben yolda karşılayayım o zaman onları.
Komiserim,
Gülayşem
böyle giyinince pek yakışıklı olmuşsunuz. Kimse komadan çıkalı üç gün oldu demez yani.
diyorsun.
Hı.
Sen bir de beni damat olunca gör.
İnşallah Barbarcığım. İnşallah o günleri de göreceğiz. Amin. İnşallah.
Gülayşem.
He.
Bak. O zaman sen de giyin de bu komiser de bir güzel görsün.
He şimdi güzel değilim yani. Öyle mi?
E Gülayşem öyle demek istemedim. Sen her zaman güzelsin benim gözümde de.
Hı.
Sadece biraz kanlısın.
<gasps> Unuttum. Unuttum ben gidiyorum tamam. Hadi görüşürüz.
Yavaş yavaş.
Çok güzel olmuşsun be.
Madem öyle, davulla zurnayla al sen bu güzeli.
Gel ısıt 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 ısıt. Hop. Gel. Oh. Oh.
Şş, canım. Hayırdır? Çok mu seviyorsun sen bizim oğlanı? Gözünü alamıyor.
Zıpkın, vallahi seni de takar şu sopayı ateşte pişiririm ha. Ben ona mı bakıyorum? Gülayşe ısınıyor mu diye ona bakıyorum.
Allah Allah. Kesin öyledir ya. Ben de çok safım. Ha bir de acayip acıktım ulan. Senin bu yalanını bile yiyorum. Canım. Hadi itiraf et. Büyüyünce evlenme hayali falan kuruyorsun değil mi?
Ne hayali kuruyorum söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Büyüyünce çok zengin olacağız, hiç üşümeyeceğiz. Aha bu hayali kuruyorum.
Ha. Öyle çok aşık olduğunuz için evleneceğinizin falan hayalini hiç kurmuyor yani. Canım, benim ben.
Oh.
Ya tamam, o hayali de kuruyorum. Oldu mu? Büyüyünce çok zengin olacağız, hiç üşümeyeceğiz. Bir de çok aşık olacağız, kesin evleneceğiz. Oldu mu?
Duydu geliyor.
Hakikaten mi?
Büyüyünce ama.
Büyüyünce. Söz mü?
Söz. Davulla zurna da olsun ama.